हायो मेरे डाडिया रब्बा, किन्ना जमिया किन्ना ले जानिया।
Her nerede olursan ol seni bulacağım. Bugün olmazsa yarın. Bu kız nasıl oluyor da karşıma çıkıyor? Bazen bir kolyeyle, bazen de bir bilezikle çıkıyor.
Beni bir kere bile dinlemediniz ve zorla bu düğünü yaptınız. Ve şimdi karı koca beraberler işte.
Karı koca mı?
Ne işin var burada? Her şey yolunda mı?
Sen benim kocamsın. Sadece benim. Bir başkasının değil. Benim kocamsın sen. Benim.
Dev nereye gitti acaba?
Bunu bu işe girişmeden önce düşünecektin. Beni hapse sokup planımızı bozmak mı istiyor?
Yaralı Kalbim yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal 7'de.